Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Oyuncularımız bugün de Yalı Çapkını setindeler ve birbirinden özel set görüntüleri paylaşmaya devam ediyorlar. Herkes Seyran ve Ferit'ten de muhteşem kamera arkası görüntüler bekliyor. Tabii cuma akşamını iple çekenler kanalımı takipte kalmalı. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.